Evet, Ayva Köyü'nde kuşburnu pervendesi nasıl yapılır? Kıymetli dostlar, öncelikle gördüğünüz gibi güzel bir ocak ortamı, yanında ateş tabi, haliyle kuşburnuyu dalından toplandı ve bu işin uzmanı sevgili Orhan Özsömerci.
Evet.
Kuşburnu pervendesi denildiği zaman akla gelen Ayva Köyü'ndeki tek isimlerden bir tanesi. Orhan Bey, bunun yapımını bize anlatabilir misiniz? Nasıl olur bu iş?
Kuşburnuyu göllerden toplarsın.
Topladık.
Ondan sonra bu kazanın içine yıkayıp atarsın.
Attık.
Kaynattın mı?
Kaynatıyoruz. Devam.
Haşladın.
Haşladık.
Tekrar dalını mısın Emrah'ı çağırırsın.
Çağırdık.
Şimdi eskiden karıların elinden geçiyordu ama karılar nazikleşti.
Ha, makine değil mi dön sistem?
Emrah bu işi yapıyor.
Bu işin uzmanı diyorsun.
Ondan sonra getiriyor suyunu buraya tekrar. Karıştır Allah karıştır. Sabaha kadar karıştır böyle.
Karıştır. Karıştır Allah karıştır. Yüksek ateşte.
Ne zaman ki çokomel gibi ekmeğe sürme kıvamına gelene kadar karıştır. Yapımı bundan ibaret. Yemesi şöyle bir sürüyorsun, tamam bitti.
<laughs> Ekmeğe sürüyorsun, o kendisi gider artık.
Yemesi kolay. Tabii kendisi gidiyor.
<laughs> O zaman hadi afiyet olsun. Allahü Teala inşallah <laughs> yemeği nasip etsin.
Sağ ol. Allah razı olsun. Herkesin beraber yemeği nasip etsin inşallah.
Sonra duyduk duymadık demeyelim. Efendim herkese afiyet olsun diyorum.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Kuşburnu pervedesi bitti.